1, 2, 3. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. La lay la lay la ye. İç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Bir daha. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. La lay la lay la ye. İç eğlen çok kısa ömrün. Sev çünkü sevmek en kolay. Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu. Hoş geldiniz kanalıma. Oy kuzum benim be. Berfin terden patlamış. Neden patladı biliyor musunuz? Oturup bu müzik dinliyor böyle kafasının önünde nasılsınız? <laughs> Eğlenceyle YKS adına son videomuzu sizlerle beraber çekelim. Berfin.
Sen çok sıcaksın nedense.
Hayır, tam tersi, sen aşırı sıcaksın terden.
Sıcağım, su içeceğim.
Git su iç gel.
Soğuk değil, soğuk su içmiyorum.
İçmiyor soğuk su gerçekten. <laughs> Neyse, hoş geldin.
Buzlu suyum nerede?
Berfin buzlu suyun dondurucuda. <laughs> Dondurucuya da su koymam abi, bir şey değil mi? Bu var, bu buzlu suyu alır böyle diker diker iç.
Şaka yaptım. Buzlu su istemiyorum.
<laughs> Ama normalde buzlu suyu çok sever. Neyse. <laughs> Ben buzlu suyu pek sevmiyorum. Evet, YKS adına son videoma hoş geldiniz. Ne konuşacağım, ne edeceğim bilmiyorum ama aslında bu bütün bir sene sizlerle beraber bir değerlendirelim. Şöyle birazcık daha düzeltelim videomuzu, kadrajımızı daha doğrusu. Heyecanlıyım. Sınav geliyor. Bildiğiniz üzere dün aşırı fazla kötüydüm. Çok kötüydüm. Ama bugün daha iyiyim ve kendimi çok daha iyi toparladım. Bunun için mutluyum. Destekleriniz için bu arada çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar attınız. Ben de hepsini görüyorum ve elimden geldiğince hepsini kalplemeye çalışıyorum. Evet, sona geldik dostlar. Koca bir seneyi atlattık. Kasım'dan beri çalıştım, emek verdim. Hani yaptım ya, yani yaptım, harbi çalıştım yani. Şimdi o kadar çok not var ki elimde. Size o çektiğim bir önceki videoyu göstermiştim. Yani o notları ayıklayacağım diye çok uğraşmıştım. Şöyle yapayım daha güzel olsun. O notları ayıklayacağım diye neredeyse bir saatten fazla bir sürem gitti. Ve hani elimden geleni yaptım, tamam mı? Artık bu geliyor elimden ve artık psikolojimin bittiği son noktada dündü. Artık böyle geriliyorum. <laughs> Böyle nefes falan alamıyorum. Çok kötüydü. Ama size ne dedim o videoda? Düşsek de kalkmasını biliriz. 3 kez düşmüşüm. 3 kez de düştüğüm gibi kalkmasını bildim. 4. kez düşmeme izin vermeyeceğim. Belki ayağım takılır ama düşmeyeceğim. Düşersem de canım sağ olsun. Benden hiçbir şey değerli değil zaten. O yüzden planlarımı da yaptım. Kazanırım veya kaybederim. O artık Allah'ın takdirine kalmış. Ben orasını bilemem. Ben elimden geleni yaptım. Duamı da ediyorum. Hakkımda her zaman hayırlısı olmasını diliyorum. Umarım sizin için de hakkınızda hayırlısı olsun. Üniversite okuyacağız umarım yani. Çok güzel hayallerle açtım bu videoyu. Gördüğünüz gibi enerjiyim. Gökkuşağı makyajımı her yeri göstermek istiyorum falan dermişim. Şaka tabii ki. İşin eğlencesi bir yana enerjik olmak için böyle yaptım.
Ve şu an her şey daha güzel. Gün bitti artık. Perşembe günü bitti. Ben bu videoyu sizlere yarın atmış olacağım. Bu videodan sonra başka video gelmeyecek. Çünkü ben inşallah sınavda olacağım. Pazartesi günü sizlerle inşallah vaktim olursa şayet. Çünkü şöyle bir şey var. Ben pazartesi günü doktora gideceğim ve son doz iğnemi de olacağım. Ondan sonra da zaten işte Ağustos'a kadar kolajen takviyesiyle devam edeceğiz. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada pazartesi günü inşallah YKS ile ilgili bir değerlendirme videosu çekmek istiyorum. Benden sanırım öyle bir şey istemiştiniz. Otel vlogu da gelecek bu arada. Nerede kalacağız ben de bilmiyorum. 2 günlük kalacağız bu arada. Ve heyecanlı olacak. YKS vlogu gelecek bu arada. Sınav vlogu. Telefon genelde Berfin'de olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım rahat bir şekilde girip rahat bir şekilde çıkarım. Hiçbir şey benden daha değerli değil ama bazen bunu söylesem de dün gördüğünüz gibi çok kötü bir hale de düşebiliyorum. Ama hepsini atlattım. Neyse her şey çok güzel olacak diyelim. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Bu arada YouTube'la alakalı değil. Bu hani benimle alakalı YouTube videolarımız yine gelmeye devam edecek. Onda hiçbir sıkıntınız olmasın. Daha çok eğlence içerikli videolar gelecek. Çünkü sene boyunca çok sıkıldınız belki. Benim sürekli dertlerimi duydunuz, dinlediniz. Çok destek oldunuz. Binlerce kez size teşekkür ederim. Ama şimdi birazcık eğlenme vaktimiz geldi. Yaz içerikli birazcık da eğlence videoları çekmeye çalışacağım. Şey söylüyordum. Sınavdan sonra pazartesi günden sonra salı günü Allah nasip ederse işe başlıyorum. Şöyle özel sektörde çalışacağım. Özel sektörde kasiyer olarak çalışacağım. Benim için çok heyecan verici bir deneyim olacak. Şöyle anlatayım. Kadın olun, erkek olun hiç fark etmez. Bence hepimizin ekonomik özgürlüğü olması lazım. Özellikle de biz gençler için bunu söyleyebilirim. Kendim adıma şunu söyleyeyim. Geçen sene çalıştığım tecrübeye dayanarak bir kadının özellikle ekonomik özgürlüğünün olması çok önemli bir şey. Bir mesleğe gelmek tabii ki çok değerli. Ancak benim gibi gelemiyorsanız da kendi ekonomik özgürlüğünüzü elinize aldığınız zaman onun gücü hiçbir yerde yok ya. Ve ben mesela geçen sene sınavı kazanamadıktan sonra belki de tek tesellim o elimdeki gücümdü, para kazanmam oldu. Sonuçta bir yerden kaybetmiştim ama ben hala çalışmaya devam ediyordum. Bir şekilde ben 13-14 saat bir mağazanın içerisinde duydum. Düşünebiliyor musunuz? Buna full time çalışmak deniyor bu arada. Merak edenler için söyleyeyim. Bu sene zincir markette çalışmıyorum. Özel sektörde çalışacağım Allah nasip ederse. İnşallah becerebilirim. Bilmiyorum becerebilecek miyim? Yaparım herhalde diye düşünüyorum. Bu arada benimle alakalı bir durum. Ben kendi isteğimle çalışmak istiyorum. Çünkü hani sınav sonucu açıklanana kadar hem kafam dağılmış olur, hem kendimi yine denemiş olurum. Hayata karşı güçlü durabiliyor muyum? Toplum içerisinde nasıl bir yere sahibim? Bir şeyler becermek istiyorum. Sadece bu yaşımı değil, hani ileriki yaşımı da düşünmek istiyorum. İleride de mesela bir zor durumda kaldığım zaman zorluklara karşı pes mi ediyorum? Yoksa her şeye rağmen ben buradayım, ben savaşıyorum mu diyebiliyorum. İnşallah ben ikinci taraftan yani başarılı olacak kısımda olacağım. Ha, üniversite okurum okumam orası belli olmaz. Mezuna kalırım kalmam. Ben ABC planlarımın hepsini yaptım ama mezuna kalmak şu anda fikirlerim arasında şu anda görünmüyor. Bakalım ilerleyen süreçlerde neler olacak. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir işte çalışacağım bilmiyorum.
Özel sektörde size tanımlamış olayım. Şöyle düşünün. Ben bir şirket kurdum ve benim altımda çalışan insanlar var. Ben bir kurum veya kuruluşa bağlı değilim. Ha, belki iç kısımda, maliye kısmında, yani para kısmında belki bağlı olabilirsiniz. Onu tam bilmiyorum. Ama sonuç olarak bir kuruma bağlı değilsiniz. Hani kendiniz sonuçta şirket açıyorsunuz ve hani kendiniz ürün pazarlıyorsunuz. Ben de böyle bir kurumda kasiyer olarak işe başlayacağım. Durumumu belirttim. Hani çok ağır kaldıramıyorum. Dizime mesela bir şey yükleyemem. Ama tabii ki kendi çalışacağım yanımdaki arkadaşlara da yardımcı olacağım. Reyon düzeltirim, bir şey yaparım. Bir şekilde bir şeyler yaparım. Geçen sene zincir markette çalışmıştım bildiğiniz üzere. Bu sene de inşallah özel sektörde çalışmaya başlayacağım. Bakalım bunu becerebilecek miyim? Yine sohbet videolarımız gelir eğer isterseniz. Nasıl geçtiğiyle ilgili belki yine yaz makyajı tarzında böyle çalışan bayanlar için yine bir belki makyaj videosu gelebilir. Önce ben bir başlayayım, bakayım bir becerebilecek miyim? Ben de bilmiyorum. Umarım çok zorlanmam. Dizim beni çok zorlamazsa inşallah bir şeyler becerebilirim. Hem kendi paramı kazanmış olurum. Çünkü bu çok değerli bir şey. Mesela geçen sene ben BİM'de çalışırken aileme böyle kendi aldığım parayla kendi kazandığım alın terimin parasıyla bir şeyler almak inanılmaz bir insana gurur ve güç veriyordu. O yüzden böyle bir heyecan içerisindeyim. Son olarak videomuzu kapatmadan önce hepinize binlerce kez teşekkür ederim. Bu süreçte her zaman yanımdaydınız. Bana çok güzel destek oldunuz. Bana gerek kaynak önerisi verdiniz. Çok fazla motivasyon videosu geldi. Çok fazla motive sözleri geldi. Beni inanılmaz derecede mutlu ettiniz ve bence bir insan için, yani bir insana yapabileceğiniz en güzel şey bir gülümsemektir ya da ona vereceğiniz bir tatlı sözdür. Siz ikisini de yaptınız. İkisi için de çok teşekkür ederim. Umarım siz beni bu kadar mutlu ettiğiniz gibi siz de kendi hayatınızda mutlusunuzdur. Elimden geldiğince genelde enerjik videoları çok seviyorum. Ancak son zamanlarda bildiğiniz üzere psikolojim de bozulmuştu. Şu an daha iyiyim. Umarım sınavdan sonra çok çok daha iyi olacağım. Daha enerjik videolarda sizlerle beraber olacağız. Tadım videoları çekmek istiyorum. Görmek istediğiniz videolar varsa aşağıda yazabilirsiniz. Çünkü bu artık YKS adına olan son video ve umarım pazartesi günü sizlerle sınavla ilgili küçük de olsa bir değerlendirme videosu atacağım. Çünkü ben zaten bir gün sonra işe başlıyor olacağım. Bakalım benim için heyecan verici bir dönem başlıyor. O zaman şu anda çok duygulandım. Binlerce kez tekrardan teşekkür edeyim bu arada. Umarım sizin de sınavınız çok çok güzel geçer. Sakince girip sakince çıkarsınız. Kendim için de aynısını diliyorum. Bakalım neler olacak. O zaman videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hazır mısınız? Sınavdan sonra görüşmek üzere. Duygulandım. <laughs> Sınavdan sonraki sınav değerlendirmesi videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Hadi bakalım bu kız bu sınavı almaya gider. Yani inşallah bakacağız.